Kanalımızın değerli aboneleri merhaba. Hafta sonları birbirinden efsane bölümleri ile izleyicileri ekranlara kilitleyen, Rüzgarlı Tepe dizisinin başarılı karakteri Arzu hakkında büyük çaplı araştırma yaptık. Bu tarz içeriklerin devamı için beğeni atarak, kanala abone olursanız memnun oluruz. Arzu karakteri ile yeni sezonda Rüzgarlı Tepe dizisinin kadrosuna katılan güzel oyuncu Tulin Buse, 1999 yılı İzmir doğumludur. Baba taraftan aslen İzmirli olan Tulin Buse, 164 cm boyunda ve 58 kilo ağırlıktadır. Çocukluk yıllarını İzmir'de geçiren başarılı oyuncu güzelliği ile dikkat çekmektedir. Lise yıllarından sonra tiyatro eğitimleri alan Buse, eğitimini İstanbul'da tiyatro ve oyunculuk alanında tamamlamıştır. Tiyatroda ortaya koyduğu oyunculukla dikkat çekmeyi başaran Buse, birçok tiyatro oyununda önemli roller üstlenmiştir. Şimdilerde Rüzgarlı Tepe dizisinde Arzu karakterini canlandıran genç oyuncu, dizinin başarısında önemli ölçüde etkisi vardır diyebiliriz. Arzu dizinin en önemli karakteridir ve demek olar ki senaryo onun üzerinde kurulmaktadır. Peki Arzu karakteri neden dizinin kilit ismidir? Özellikle onu belirtmek isteriz ki, Arzu şimdilerde iyi niyetli birisi olarak görülse de, gerçek yüzü yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlayacak. Songül Hanım'a yaranmak için onun emirlerini karşılık beklemeden uygulayacak. Gözde'nin Halil için yaptığı plana yardımcı olmak için Arzu onunla işbirliği yapacak. Zeynep için iş giderek çıkmaza girecek, çünkü düşman bu kez 3 kişi olduğu için yalnız mücadele etmek oldukça zor gibi gözüküyor. Ama Halil işin aslını öğrenince ilk harcanacak isim Arzu olacaktır. Peki sizce Arzu karakterine hayat veren Tulin Buse Rüzgarlı Tepe dizisinden ayrılmalı mı? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.